Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda mutlak değerli fonksiyonların türevini inceleyeceğiz. Arkadaşlar videoya başlamadan önce lütfen kanala abone olunuz. Eğer ki arkadaşlar yeni gelen videolardan haberdar olmak istiyorsanız da bildirimini açınız. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı bir fx fonksiyonu verilmiş mutlak değer fonksiyonu x eşittir iki noktasındaki türevini bulunuz demiş. Arkadaşlar şöyle baktığımızda bakın mutlak değer fonksiyonunun içerisini sıfır yapan nokta bizim kritik noktamızdır. Yani buranın kritik noktası arkadaşlar x iki ve x eksi ikidir. Şimdi arkadaşlar bunu şu şekilde yapabiliriz bakın. Öncelikle fx'e baktığımızda bakın eğer ki x'imiz, yani buradaki parantezin içerisinden bahsedelim. Sıfırdan büyük olabilir veya eşit olabilir. O zaman arkadaşlar aynen çıkacaktır. Yani şöyle olacaktır. X kare eksi dört olarak çıkacaktır. Eğer orası sıfırdan küçük olursa arkadaşlar fx'imiz şu şekilde çıkacaktır. İşaret değiştirerek eksi x kare artı dört olarak çıkacaktır. Yani şu durumda bizim türevimiz arkadaşlar iki x yaparken şu durumda bizim türevimiz eksi iki x yapacaktır. Burada arkadaşlar bakın ikiyi yerine yazarsak birinde dört birinde de eksi dört çıkacaktır. Yani dört eksi dörde eşit değildir. O zaman bunun türevi yoktur arkadaşlar. Peki başka türlü yapamaz mıyız? Yapabiliriz. İkinci yol diyelim. Arkadaşlar bakın şöyle yaptığımızda normalde x kare şu şekildedir. Ama eksi dört dediği için o zaman şöyle yapmamız gerekiyor. Yani şurada. Şunu silelim o zaman. Şimdi arkadaşlar mutlak değerli bir ifade olduğu için şu aşağıdaki yani eksi olan kısmın simetriğini almamız gerekiyor. Şu şekilde yapmamız gerekiyor. Yani arkadaşlar bizim grafiğimiz şu şekilde olacaktır bakın. Buradan baktığımızda bakın burası eksi iki, burası da ikidir. Yani şuradaki noktalarda türevi yoktur. Çünkü sivri noktalardır. Bu yüzden arkadaşlar bunun türevi yoktur deriz. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı f fonksiyonu biçiminde tanımlanıyor. Buna göre f'in türevinde üç kaçtır demiş. Arkadaşlar şöyle baktığımızda içerisi tam kare. Burada mutlak değerin içerisi x eksi üçün karesidir. Yani şu şekildedir fx'imiz. Yani arkadaşlar burası pozitiftir. O zaman arkadaşlar fx'imiz x eksi üçün karesi yapacaktır. Şimdi buranın türevini alalım. Bunu başa atalım. iki çarpı x eksi üç çarpı içinin türevi bir. Şimdi x gördüğümüz yere üç yazalım arkadaşlar. sıfır olacaktır cevabımız. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı bir f fonksiyonu verilmiş arkadaşlar. Buna göre f'in türevinde ikinin değerini soruyor. Öncelikle arkadaşlar bakalım hemen türevi varsa süreklidir bu fonksiyon. Yani sağdan soldan ve f iki de birbirine eşit olması gerekiyor. Arkadaşlar eğer ki ikiye sağdan yaklaşırsak, yani buranın içerisi pozitif olursa o zaman fx'imiz şu şekilde yapacaktır.
Sağdan yaklaştığımızda x eksi ikinin kübü şeklinde olacaktır. Soldan yaklaştığımızda ise arkadaşlar eksi x eksi ikinin kübü yapacaktır. Tam olarak iki olduğunda ise arkadaşlar x eksi ikinin kübü yapacaktır. Burada arkadaşlar hepsine iki yazarsak gördüğünüz gibi hepsi sıfır yapacaktır. Sürekli olduğunu gördük. Şimdi arkadaşlar bakalım hemen sağdan ve soldan türevlerine bakalım, birbirine eşit mi? Şimdi sağdan baktığımızda arkadaşlar bakın şu şekilde olacak. Şuranın türevi üç çarpı x eksi iki çarpı içinin türevi birdir. Soldan yaklaştığımızda ise eksi üç çarpı, bu arada burada iki var bir azalttığımız için, x eksi ikinin karesi çarpı içinin türevi bir yapacaktır. Peki arkadaşlar burada da bakın x yerine iki yazarsak ne olacaktır? Burası da sıfırdır, burası da sıfırdır. Demek ki sağdan ve soldan türevleri birbirine eşit olduğu için bu noktadaki türevi sıfırdır diyoruz. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı bir fx fonksiyonu varmış ve bunun türevsiz olduğu noktaların apsislerinin toplamı sorulmuş. Arkadaşlar burada bir hatırlatma yapalım. Bakın şöyle, eğer ki bizim bir mutlak değer fonksiyonumuz varsa arkadaşlar, içerisindeki ifade ax artı b tarzında ve üzerinde de n var. Buradaki n'imiz arkadaşlar pozitif bir tam sayı olsun. Şimdi arkadaşlar eğer ki n'imiz birden büyük ya da bir olursa, kritik noktadan bahsediyorum. Yani kritik nokta içerisinde sıfır yapan değerlerden bahsediyorum. İkisinde de. Kritik noktaya baktığımızda arkadaşlar şöyle bir şey diyoruz. Bakın eğer ki birden büyükse arkadaşlar burada türev vardır ve türevi sıfırdır. Eğer ki bire eşitse arkadaşlar burada türev yoktur. Şimdi bakalım burada ne yapmamız gerekiyor. Arkadaşlar öncelikle buranın içerisini bir açalım, yani düzenleyelim. Nasıl yapmamız gerektiğine bir bakalım. Şimdi arkadaşlar şurayı x parantezine alırsak bakın x parantezinde x kare eksi dört yapacaktır. Burası da x artı ikinin kübü yapacaktır. Şurayı gördüğünüz gibi iki kare farkı şeklinde açabiliriz. Yani x çarpı x eksi iki çarpı x artı iki çarpı x artı ikinin kübü. Arkadaşlar şurayı biraz daha düzenlersek bakın x çarpı x eksi iki çarpı x artı ikinin dördüncü kuvveti deriz. Şimdi buraya baktığımızda arkadaşlar bakın buranın türevi vardır ve sıfırdır. Ama şunların gördüğünüz gibi türevi yoktur. O zaman bize bunlar lazım. Yani x bir sıfırdır, bir de ikidir. Bunların toplamını soruyor. sıfır ile ikiyi toplarsak arkadaşlar cevabımız iki olacaktır.
Fonksiyonunun üç noktasındaki türevi kaçtır? Öncelikle arkadaşlar üçü bir içerisine yazalım. Yani içeriği sıfır yapıyor mu yapmıyor mu ona bir bakalım. Burada arkadaşlar bakın üç yazarsak üç kere üç dokuz kere üç yirmi yedi artı üç eksi birden gördüğünüz gibi pozitif bir sayı yapıyor. Şuraya baktığımız zaman arkadaşlar burayı bulduk pozitif. Şimdi buraya bakalım. Burayı ne yapıyor? üçün karesi dokuz eksi dört kere üç on iki artı bir. Gördüğünüz gibi burayı da negatif yapıyor. O zaman arkadaşlar fx'i şöyle yapabiliriz. Bakın burayı aynen çıkartacağız. üç x kare artı x eksi bir diyeceğiz. Burayı ise işaret değiştirerek çıkartacağız. Yani eksi x kare artı dört x eksi bir olarak çıkartacağız. Şimdi burayı düzenleyelim arkadaşlar. Yani fx eşittir üç x kare eksi x kareden iki x kare yapacaktır. Artı x artı dört x artı beş x yapacaktır. Artı bir ile de arkadaşlar bakın şöyle eksiyi çarptığım zaman eksi bir, eksi bir de burada eksi iki yapacaktır. Şimdi arkadaşlar buranın türevini alalım. Bunu başa attık dört x. Bunu da başa attık artı beş yapacaktır. Şimdi x gördüğümüz yere üç yazıyoruz. on iki beş daha on yedi yapacaktır cevabımız. Fx fonksiyonu her x gerçel sayısı için türevli olduğuna göre, arkadaşlar her x gerçel sayısı için türevli olduğuna göre, yani buradaki mutlak değerin içerisinde sıfır yapan bir kritik nokta olmaması gerekiyor. Yani arkadaşlar kökünün olmaması gerekiyor ya da e, burada tek bir kökünün olması gerekiyor. Şimdi burada ne yapmamız gerekiyor o zaman? Diskriminant küçük eşittir sıfır dememiz gerekiyor. Ya sıfırdır ya da sıfıra eşittir diyoruz. Şimdi arkadaşlar burada diskriminantımız b kare eksi dört a c idi. O zaman hemen yazalım. iki m'in karesi dört m kare eksi dört çarpı m çarpı dört diyoruz. Buraya arkadaşlar düzenlersek eğer burasının sıfırdan küçük olması gerekiyor. Hepsini dörde bölelim. M kare eksi dört m küçük eşittir sıfır. Şimdi burayı m parantezine alalım. M eksi dört yapacaktır. Buradan arkadaşlar bakın kökleri bulursak sıfıra dört olacaktır. Şuraya hemen çizelim. sıfır, dört. Şurası artı sonsuz. Burası da eksi sonsuz olacaktır. Şimdi bakın buranın işareti artı olduğu için artı eksi artı şeklinde gidecektir ve şurası bizim çözüm kümemiz olacaktır. Buradaki alabileceği tam sayı değerlerini soruyor. Tabii ki de arkadaşlar buranın olabilmesi için sıfırı alamıyoruz. Yani m yerine sıfır almamamız gerekiyor.
İkinci dereceden bir fonksiyonda burası o zaman çözüm yapamazdık. Yani diskriminantı ikinci dereceden bir denklemde bu şekilde yapabilirdik. Bu yüzden sıfır almıyoruz. Bir arkadaşlar bir, iki, üç ve dördü alıyoruz. Bunları da toplarsak dört, yedi, dokuz ve on olacaktır toplamları. X mutlak değer içerisinde iki x eksi altı olduğuna göre f'in türevinde bir ve f'in türevinde üçü bulunuz demiş. Arkadaşlar öncelikle bakalım kritik noktamız gördüğünüz gibi burayı sıfıra eşitlersek üç olacaktır. Yani burası kritik nokta değildir. O zaman direkt birinciyi bulabiliriz. Yani şu kısmı bulabiliriz. bir yazdığımızda arkadaşlar bakın burası negatif çıkacak, çıkacaktır. ikiden eksi altı eksi dört yapacağı için eksi çıkacaktır. Yani burada fx'imiz işaret değiştirerek çıkacaktır. Eksi iki x artı altı yapacaktır. Türevini alalım arkadaşlar. Eksi iki yapacaktır. Yani şurası eksi iki olacaktır. Şimdi üçe bakalım. üç kritik nokta olduğu için sağdan ve soldan türevlerine bakmamız gerekiyor. Arkadaşlar üçte bir kere süreklidir. Bakın sağdan yaklaştığımızda pozitiftir. Soldan yaklaştığımızda negatiftir. Fakat hepsinde üç yazarsak birbirine eşit olacaktır ve sıfır olacaktır. Bu yüzden bunlar süreklidir. Ama sağdan ve soldan türevlerine bakmamız gerekiyor. Bakın arkadaşlar burada şöyle diyelim. Burada arkadaşlar üçe sağdan yaklaşırsak türevimiz, öncelikle fx'imizi yazalım. Fx'imiz eşittir iki x eksi altı yapacaktır. Türevimiz de arkadaşlar gördüğünüz gibi iki olacaktır. Bu sefer arkadaşlar üçe soldan yaklaşalım. Bakın bu sefer burası eksi iki x artı altı yapacaktır ve türevimiz eksi iki yapacaktır. Sağdan ve soldan birbirine eşit olmadığı için burada türevleri, burada türevi yoktur diyeceğiz. Fx x kare çarpı x artı bir çarpı x artı ikinin kübü şeklinde verilmiş. Hangi noktalarda türevi yoktur diyor. Arkadaşlar daha önceki soruda bahsetmiştim. Böyle ax artı b tarzında bir ifademiz varsa üzeri bir olursa burada türevi yoktur. Diğerlerinde de türev sıfırdır. Yani arkadaşlar burada düzenlenecek bir durum yok. Zaten hepsi düzenlenmiş bir şekilde. Daha fazla düzenleyemeyiz. O yüzden şuranın üstü bir olduğu için direkt arkadaşlar buranın içerisini sıfır yapan değer yani eksi birde türevi yoktur diyoruz. Fx fonksiyonu verilmiş ve burada fx fonksiyonunun türevini alıp yerine x gördüğümüz yere bir yazmamız istenilmiş. Arkadaşlar bakın soruyu incelediğimizde bir kritik noktamı önce ona bakalım. Bakın buranın kritik noktası ikiye eksi ikidir. Buranınki de eksi üçtür. Gördüğünüz gibi bu kritik bir nokta değildir. Bu yüzden fx'i yazacağız. Sonra türevini alıp x gördüğümüz yere bir yazacağız. Bu kadar basit. Arkadaşlar burada öncelikle bakalım. Şuraya bir yazarsak ne olacaktır? birin karesi birden dört çıkarsa eksi. Yani burası işaret değiştirerek dışarıya çıkacaktır.
Eksi x kare artı dört yapacaktır. Buraya da bir yazarsak pozitif çıkacaktır. Yani aynen x artı üç şeklinde çıkartacağız. Peki arkadaşlar buranın türevini almadan önce biraz daha düzenleyelim burayı. Bakın eksi x kare artı x artı yedi yapacaktır. Şimdi buranın türevini alalım. Eksi iki x artı bir yapacaktır. X gördüğümüz yere bir yazarsak eksi iki artı birden cevabımız eksi bir olacaktır. Arkadaşlar bir tane fx fonksiyonu verilmiş ve yine mutlak değer. Buralarda arkadaşlar mutlak değer var. Birazcık görünmemiş. Bakın burada diyor ki tüm x için türevli olduğuna göre. Arkadaşlar demek ki tüm x değerleri için türevli olduğuna göre demek ki burada diskriminant sıfırdan küçük ya da eşit olmalıdır. Yani kökü olmamalıdır ki ya da bir tane kökü olmalıdır ki bu şekilde tüm reel sayılarda türevli olsun. O yüzden arkadaşlar şöyle yapmamız gerekiyor. Bakın buranın mutlak değerin içerisine baktığımızda sıfırdan küçük olması gerekiyor. B kare diyeceğiz. Şuranın karesi eksi almamıza gerek yok arkadaşlar. Eksi birin karesi de hani artı bir yapar. Artı birin karesi de artı bir yapar. Bu yüzden hani burayla kafamızı karıştırmayalım. Direkt a eksi üçün karesi diyelim. Eksi dört çarpı a'mız bir, c'miz de şurası. Küçük eşittir sıfır diyeceğiz. Şimdi burayı düzenleyelim. A kare eksi altı a x'in çarpımının iki katı artı dokuz. Burayı içerisine dağıttığımızda eksi kırk dört artı dört a küçük eşittir sıfır diyoruz. Biraz daha düzenlediğimizde bakın burayı düzenlediğimizde eksi iki a, burayı da düzenlediğimizde arkadaşlar eksi otuz beş yapacaktır. Şimdi çarpanlarını ayırırsak yedi kere beş otuz beş, eksi yediye artı beş diyelim. O zaman köklerimiz buradan arkadaşlar yediye eksi beş çıkacaktır. Hemen tabloda gösterelim. Önce küçüğü sonra büyüğü yazalım. İşaretimiz artı olduğu için artı eksi artı diyelim ve şurayı almamız gerekiyor. Arkadaşlar burada kaç farklı tam sayı değeri alır ona bakalım. Eksi beş ile yedi de dahil. Bakın eksi beşten buraya kadar zaten eksi bire kadar beş tane vardır. sıfır var. birden yediye kadar burada yedi tane var arkadaşlar. yedi burada, beş burada, on iki bir de burada. Toplamda on üç tane farklı tam sayı değeri alır diyoruz. Cevabımız on üç olacaktır. Fonksiyonu tüm reel sayılarda türevli olduğuna göre k'nın kaç farklı tam sayı değeri vardır? Gördüğünüz gibi arkadaşlar tüm reel sayılarda yine türevli olduğu sorulmuş. O zaman mutlak değerin içerisindeki ifadenin diskriminantı sıfıra küçük ya da eşit olmalı. Buradan arkadaşlar bakın b kare eksi dört a c yapacağız. Yani k'nın karesi eksi dört çarpı a'mız bir, c'miz de dört küçük eşittir sıfır dersek.
K'nın karesi eksi on altı küçük eşittir sıfır. Burayı da arkadaşlar bakın çarpanlarını ayırırsak k eksi dörde k artı dört dersek küçük eşittir sıfır olur. Yani köklerimiz eksi dörde artı dört yapacaktır. İşaretimiz artıdan başlıyor. Eksi artı şeklinde, yani şurayı almamız gerekiyor. Buraya baktığımızda bakın eksi dört, buradan eksi bire kadar dört tane değer, sıfır var. Dahil oluyor arkadaşlar eşittir olduğu için eksi dört ile artı dört. Birden de dörde kadar burada da dört tane var. dört burada, dört burada, bir de burada, toplamda dokuz tane farklı tam sayı değeri vardır diyoruz. Yani cevabımız D seçeneği olacaktır. Fx fonksiyonu verilmiş ve bunun türevli olduğu en geniş aralık bu şekildeymiş. Buna göre diyor çarpımın alacağı farklı değerlerin toplamı nedir? Arkadaşlar gördüğünüz gibi şunlar kritik noktalar olacak. Yani buranın kökleri olacak. Buranın kökleri arkadaşlar bakın A çarpı B, hatta eksi ile eksinin çarpımı artı A B, toplama eksi A eksi B. Yani arkadaşlar kökünden birisi A, birisi de B olacak. Yani şunlardan birisi A, birisi B veya bu B, bu A olacak. Bunlara bakacağız. on iki eksi A eşittir A dersek altı eksi iki B eşittir B dememiz gerekiyor. Buradan iki A on iki yapar arkadaşlar. A'mız altı yapacaktır. Burada da üç B altı yapacaktır. B'miz iki yapacaktır. Bunların ikisinin çarpımından burada on ikiyi bulacağız. Şimdi burası dursun arkadaşlar. Şimdi diğerine geçelim. Başka nasıl olabilir? on iki eksi A eşittir B olabilir veya arkadaşlar altı eksi iki B eşittir A olabilir demiştik. Yani bunların ikisi de bir seçenek. Yani ya morla yazdığım seçenek ya da maviyle yazdığım seçenek olacak. Buradan arkadaşlar A artı B on iki gelecektir. Bunu buraya atarsak A artı iki B de altı yapacaktır. Şimdi arkadaşlar buradan A'yı yok edelim. Yani A artı B eşittir on iki. Eksi A eksi iki B eşittir eksi altı. Eksi B eşittir altı ise B'miz eksi altı yapacaktır. B'miz eksi altı yaparsa bunu karşıya atarsak A'mız da artı on sekiz yapacaktır. Buranın çarpımı da arkadaşlar A çarpı B altı kere sekiz kırk sekiz, dört elde altı kere bir altı, dört daha ondan artı ile eksinin çarpımından eksi yüz sekiz gelecektir. Şimdi eksi yüz sekiz ile artı on ikinin toplamını sormuş bize. O zaman arkadaşlar eksi yüz sekiz ile artı on ikiyi toplayacağız. Buradan cevabımız eksi doksan altı yapacaktır.
Fx x çarpı x kare eksi bir fonksiyonu için hangileri doğrudur demiş. Arkadaşlar şuraların bakın kritik noktasına baktığımızda mutlak değerin içerisinde sıfır yapan değerler bir ve eksi birdir. Şimdi burada yani türevin olup olmadığına bakabilmek için sağdan ve soldan türevlerine bakmamız gerekiyor. Türevin olup olmadığını söylememiz için. Ama birinci şıkka baktığımızda sağdan yaklaşmamız istenilmiş. Arkadaşlar sağdan yaklaşırsak burası pozitif yapacaktır. Yani fx'imiz x çarpı x kare eksi bir yapacaktır. Şimdi arkadaşlar buranın türevini alacak olursak bakın çarpımın türevi yapacağız. X'in türevi bir çarpı x kare eksi bir artı x kare eksi birin türevi iki x çarpı x. X gördüğümüz yere bir yazarsak arkadaşlar burası sıfır yapacaktır. Şurası da bir kere bir bir kere iki iki yapacaktır. Yani birinci ifademiz doğrudur. Şimdi arkadaşlar soldan yaklaşalım. Yani burası negatif çıkacak bu sefer. O zaman arkadaşlar bakın fx'imiz ne yapacaktır? X çarpı eksi x kare artı bir yapacaktır. Şimdi türevini alacak olursak bakın x'in türevi bir çarpı x kare eksi x kare artı bir artı bu sefer buranın türevi eksi iki x çarpı x yapacaktır. Burada da x gördüğümüz yere bir yazarsak burası arkadaşlar sıfır, sıfır yapacaktır. Eksi iki yapacaktır. Yani bu da doğru, bu da doğru arkadaşlar. Şimdi bire bakalım. bir noktasında türevi var mıdır? Arkadaşlar bire sağdan ve soldan yaklaşmamız gerekiyor. Zaten şurada yaklaştık bakın. Sağdan yaklaştık iki, soldan yaklaştık eksi iki. Bu yüzden arkadaşlar bu noktada türevi yoktur. O zaman bu da doğrudur. Çünkü kendisi türevinin olmadığını söylemiş. Yani cevabımız E seçeneği olacaktır. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Lütfen videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma eğer abone olmadıysanız lütfen abone olmanızı rica ediyorum destek olmak adına. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.